Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte ders notlarımızdaki hesaplamalar genel tarama testini çözeceğiz. Ders notlarımızın PDF açıklama kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Sadece buradaki değil, bütün videolarda kullandığımız ders notları açıklamada mevcut arkadaşlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine bundan önceki ve sonraki videolara da açıklamadaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Birinci sorumuza bakın, demiş ki hidrojen ve oksijen gazlarından oluşan 45 litrelik karışım denklemine göre artansız tepkimeye giriyor demiş. Buna göre ilk karışımdaki hidrojen gazının yeterli miktarda N2 gazıyla, yani azot gazıyla tepkimesinden kaç litre amonyak gazı oluşur diye bana sormuş arkadaşlar. Bir kere bakın, benim burada yapmam gereken şey şu. Tepkimeye giren gazların hacmi 45 litreymiş. Gördüğünüz gibi iki tane hidrojene karşılık bir tane oksijen tepkimeye girmiş. Ben buradan şunu anlıyorum. İki tane hidrojen ve bir tane oksijen. Bakın bunlar gaz fazında oldukları için arkadaşlar mol sayılarıyla hacimler arasında doğrudan bir ilişki vardır. Ne demek bu? Mesela bundan 2 mol girerken bundan 1 mol tepkimeye girer. Veya bundan 1 litre tepkimeye girerken, pardon 1 litre değil de bundan 2 litre girsin. Yarımla uğraştırmayalım tabii ki sizi. Bundan ne kadar girer? 1 litre tepkimeye girer gibi. Dolayısıyla ben diyorum ki bundan V kadar girerse, 2V kadar girerse bundan V kadar girer. Kaç V girmiş olur arkadaşlar? 3V girmiş olur. 3V neye eşitmiş? 45'e eşitmiş. O zaman V kaç arkadaşlar? V tabii ki 15 litre. Yani hidrojenden burada gördüğünüz gibi 30 litre, oksijenden de arkadaşlar 15 litre varmış. Ben bunu bulmuş oldum. Sonra diyor ki aynı miktardaki hidrojen gazı yeterli miktarda azot gazı ile tepkimeye girerek ne kadar amonyak oluşturur diye bana sormuş. Şu kısmı şöyle silelim de altına yazalım bari. Bakın ne kadar dedik biz hidrojen gazı burada? Biz ne kadar bulduk hidrojen gazını? 2V, yani 30 litre olduğunu bulduk. Eğer hidrojenden 30 litre tepkimeye girerse azottan ne kadar girer? Katsayıda bir oranlıyorum. 10 litre girer. Amonyaktan ne kadar oluşur? 20 litre oluşur diyorum. Cevap C seçeneği. Şurada bakın grafikli bir sorumuz var. Grafik verilmiş. Grafikte gördüğünüz gibi X miktarı azalmış, Y'nin miktarı azalmış. Z oluşmuş. Yani X ve Y tepkimeye girmiş. Z oluşturmuşlar, öyle değil mi? Onu anlıyorum ben. Diyor ki aynı tepkimede mol sayıları eşit. X ve Y gazları arasında tam verimli gerçekleşen tepkimede 8 mol Z gazı oluşuyor ise ben burada X ve Y'nin tepkimeye girdiğini, Z oluşturduğunu buldum ama buradaki katsayıları bilmem gerekiyor. Yoksa bir anlamı yok. Katsayıları da arkadaşlar buradaki mol değişiminden bulacağım. Mesela bu tepkimede X'ten 0,4 mol varmış, 0,3 mol kalmış. O zaman X'ten ne olmuş arkadaşlar? 0,1 mol tepkimeye girmiş.
Z'den 0 varmış, 0,2 oluşmuş. Demek ki Z'den 0,2 mollük bir artış olmuş. Y ise 0,2 mol varmış, hiç kalmamış. O zaman Y'den arkadaşlar 0,2 mollük bir azalma meydana gelmiş. Şimdi buradaki mol sayılarını denklemdeki maddelerin altına yazarsak, bakın bu 0,1 mol, bu 0,2 mol, bu da 0,2 mol dersek o zaman katsayılarını yazabiliyoruz. Nasıl yazabiliyoruz? Diyorum ki katsayısı 0,1 olanın katsayısı 1, pardon miktarı 0,1 olanın katsayısı 1 ise miktarı 0,2 olanın katsayısı 2, miktarı 0,2 olanın katsayısı 2 olur diyorum. Dolayısıyla ben burada neyi bulmuş oldum? X artı 2Y, 2Z oluşturuyormuş arkadaşlar. Benim tepkimemin denklemi buymuş. Bana diyor ki aynı tepkimede mol sayıları eşit X ve Y gazları arasında tam verimle gerçekleştiğinde 8 mol Z gazı oluşuyorsa diyor. Bakın bundan 8 mol oluşuyorsa, bundan 8 mol oluşursa katsayısı 2 olduğunda bundan da 8 mol harcanır. Bundan ise arkadaşlar ne kadar? 4 mol harcanır diyoruz. Başlangıçtaki mol sayıları eşitse ikisinden ne kadar varmış demek ki? 8 mol, 8 mol varmış. Bundan yoktu zaten. Tepkime bitti. Nasıl bir çizgi çektim? <laughs> Şöyle biraz düzgün çekelim arkadaşlar. Tepkime bitti. Bundan 8 mol var ortamda. Oluşan miktardı bu. Bundan kalmadı. Bundan 4 mol arttı. Artan madde ne o zaman? X maddesi. Kaptaki toplam madde miktarı ne? 4 bundan var. 8 bundan var. Toplam ne kadar var? 12 mol madde var diyoruz. Dolayısıyla cevabımızın ne olması gerekiyor burada? Artan X toplam 12 olduğuna göre cevabım B seçeneği. Üçüncü sorumuzda eşit kütlede demir ve oksijen tepkimeye sokularak demir 3 oksit bileşiği elde ediliyor diyor. Yapalım ama önce demir 3 oksit neydi onu bir hatırlayalım. Demir 3 oksitte demir artı 3 değerli kalır. Bakın demir artı 3, oksijen eksi 2 değerli kaldığına göre çaprazlamayla bulduk biz bunların yaptıkları bileşim formülünü. Demek ikisinin arasında oluşan bileşik nedir arkadaşlar? Fe2O3'tür. Burada bakın demir ile oksijen arasında bir tepkime gerçekleşiyor ve Fe2O3 oluşuyor arkadaşlar. Dikkat edin şimdi buraya. 2 tane demir var. 2 yazacağım. 3 tane var. 3 bölü 2 yazacağım arkadaşlar. Denklemimiz bizim bu şekilde olması gerekiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bir kere başlangıçtaki bunların kütleleri eşitmiş. Kütleleri eşit olduğuna göre şöyle diyeceğim ben. Tepkimeye kaçar gram girmiş ve başlangıçtaki miktarlarını eşitleyeceğim. O zaman bakacağım arkadaşlar hangisinden kaç gram artmış diyeceğim. Şöyle ki katsayısı 2 olandan tepkimeye 2 mol girmiş olsun. Katsayısı 1,5 olandan 1,5 mol tepkimeye girmiş olsun. 2 mol demir ne kadar yapar? 56, 56, 112 gram yapar. Demek ki burada tepkimeye giren 112 grammış.
1,5 mol oksijen ne kadarmış? O da 48 grammış. Şimdi bakın 112 gram demir tepkimeye girmiş. 48 gram da oksijen tepkimeye girmiş. Demek ki başlangıçtaki bunların miktarları arkadaşlar her ikisinin de ne kadarmış? 112 grammış. Her ikisinde 112 gram olduğunda bakın demirden hiç artmamış. Tamamen tükenmiş. Ama oksijenden 48 gram artmış. Peki özür dilerim, 48 gram harcanmış. Artan ne kadar? 52, 12 daha 64 gram yapıyor. Evet, 64 gram artmış arkadaşlar. 48, 52, 52, 52, 12, 64. Evet, doğru. Şimdi oluşan bileşiğin kütlece %70'i demirdir demiş arkadaşım. Bileşiğimiz bir kere bizim bu Fe2O3. Burada ne var? 56, 56, 112 gram demir var. 16 kere 3 48 gramda arkadaşlar ne var? Oksijen var. Toplam bunların ne kadar arkadaşlar kütlesi? 160 gram. Yani bileşiğin 1 molü 160 gram. Bu 160 gramlık bileşiğin ne kadarı demir? 112'si. O zaman oran orantı kuracağız ve diyeceğiz ki 160 gram bileşikte yani Fe2O3'te ne kadar? 112 gram demir varsa 100 gram Fe2O3'te ne kadar vardır diye soracağız. İçler dışlar 160 çarpı x eşittir 100 çarpı 112. Attım 160'ı bu tarafa. Arkadaşlar ne oldu bakın. 160 ve sıfırları sadeleştirelim. 112 16'nın kaç katı? 6 katı 96 var. Demek ki 7 katı arkadaşlar. 7. Dolayısıyla 10 kere 7 de ne yapar? 70 yüzde. %70'iymiş. Birincisini buldum. Oksijenin %60'ı artar demiş. Ben ne kadarın arttığını buldum? 64 gramın arttığını buldum. Ne kadardı? 112'de. Şimdi onu da şurada yazalım isterseniz. Şurayı temizleyelim şöyle. Şurayı silelim. Silelim, silelim, silelim. Evet. Ne kadar artıyormuş? 112 gram demirin ne kadar artmış? 64 gram artmış. Başlangıçta 112 gram demiştik. Bunun 64'ün arttığını bulmuştuk. Yüzde ne kadar artar? Yine içler dışlar yapacağım. 100 çarpı 64 bölü 112. Burada sadeleştirme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın 64 112 ne yapar? 32'ye 56 yapar. Bir daha bölerim. 16'ya 28 yapar. Bir daha bölerim 8'e 14 yapar. Bir daha bölerim 4'e 7 yapar. Yukarıda 100 çarpı 4, aşağıda 7, yani 400 bölü 7 oldu arkadaşlar. Bu 60'a eşit midir? Değildir arkadaşlar. 420 bölü 7 60 eşittir. Bu yaklaşık 57-58 gibi bir değere eşit. Dolayısıyla ikincisi yanlış.
Aynı maddelerle gerçekleştirilen tepkimede demir 2 oksit elde edilirse elde edelim bakalım arkadaşlar. Demir artı oksijenden demir 2 oksit elde edelim. Bunu da nasıl bulduk? Az önce yaptığımız gibi bakın demir 2 oksit nedir? Demir artı 2 oksijen eksi 2 ise çaprazlarsınız Fe2O2, ikiler sadeleşir. FO kalır. Şimdi bundan 1 mol tepkimeye girerken şöyle diyeceğiz. Bundan 1 mol tepkimeye girerken bundan da arkadaşlar ne kadar tepkimeye giriyor? Tabi başına 1 bölü 2 yazmam lazım değil mi? Denklemin denkleşmesi için. Yarım mol 0,5 mol tepkimeye girer. Yani bundan 56 gram tepkimeye girerken bundan ne kadar tepkimeye giriyor? 16 gram tepkimeye giriyor. Peki benim elimde başlangıçta ne kadar demir vardı? 112 gram demir vardı. Eğer bundan 112 varsa bundan da 112 varsa 56 tam 2 katı. Yani 112 girerse 16'nın tam 2 katı yani 32 gram tepkimeye girer. 112'den 32 tepkimeye girdiği zaman artan madde ne kadar olur? 80 gram olur diyoruz. Peki az önce artan madde ne kadardı? 64 gramdı. Şimdi ne kadar? 80. Dolayısıyla artan madde miktarı daha fazla olur ifadesi doğru olmuş oluyor. Cevap C seçeneği. Dördüncü sorumuzda bakın bir denklem verilmiş. XO bileşiği HY ile tepkimeye girmiş. XY2 oluşmuş ve su oluşmuş. Tepkimesine göre 11,2 gram XO ile 14,8 gram HY artansız tepkimeye girmiş. Tepkime sonucunda bir miktar XY2 ve 3,6 gram su oluşmuştur diyor. Buna göre X ve Y'nin atom kütleleri kaçar gramdır? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda bakın bizim yapmamız gereken şey şu. Burada bilinen kim? Su. Ben suyun MA'sını biliyor muyum? Mol kütlesini biliyorum. 18. Öyle değil mi? 3,6 gram su oluşmuş. 3,6 gram suyun kaç mol olduğunu bilirsem tepkime zaten denkleşmiş. Diğerlerinde mol sayısını bulabilirim. Diğerlerinin mol sayısını biliyorsam zaten kütlelerini bana soruda vermiş. Dolayısıyla onların mol kütlelerine geçebilirim. Şöyle ki 3,6 gram su N eşittir M bölü MA diyeceğim. 3,6 bölü 18 diyeceğim. O da 0,2 mol yapıyor. Buradaki su 0,2 molmuş. Su 0,2 mol ise XY2 de 0,2 mol. Niye? Katsayılar eşit. Ama HY 0,4 mol. Niye? Katsayısı 2 katı. XO da arkadaşlar 0,2 mol. Niye? Katsayısı suyla aynı. Şimdi ben neyi biliyorum? 11,2 gram XO demiş ya. 0,2 mol XO'nun 11,2 gram olduğunu biliyorum. Hemen onu yazalım. 0,2 mol XO 11,2 gramsa 1 mol XO kaç gramdır? Kaç gramdır? Tam 5 katı arkadaşlar. Dolayısıyla 56 gramdır. 56 gram ne? XO'nun kütlesi. O ne kadar? Oksijen 16. X'e ne kaldı? 40 kaldı. X 40'mış. Değil mi? Buradan sallayabilirsiniz. Hatta beraber bir tane sallayalım arkadaşlar. Bakalım tutacak mı? Ben C diyorum. Bakayım C tutacak mı şimdi? 14,8 gramda HY.
14,8 gram HY'nin 0,4 mol olduğunu biliyoruz. Aynısını onun için hesaplayacağız. 0,4 mol HY ne kadar? 14,8 grammış. 1 mol HY ne kadar yapar diyoruz. Bakın. Şimdi 4'e bölüp 10 ile çarpacağız bunu arkadaşlar. 14,8, 74, 7,4, 3,7, 37 mi yapıyor? Evet, 37 yapıyor. Yanlış yapmayalım, bir daha hesaplayalım. 0,4 4'e böldüm. 148. Değil mi? 148'in yarısı 74. 74'ün yarısı da 35. 37 yapıyor. Doğru, 37 yaptı. Yani 1 mol HX 37 yaptı. H kaçtı? 1'di. O zaman X'e kaç kaldı arkadaşlar buradan? 36 kaldı ve bilmiş oldum. Muhtemelen daha önce çözdüğüm için bu cevap aklımda kalmış olabilir. Sakın siz atmayın çocuklar. Beşinci sorumuzda bir seri tepkime verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kalsiyum karbonat var. Bundan kalsiyum oksit oluşmuş. Daha sonra kalsiyum oksit devamında arkadaşlar karbit yani kalsiyum karbür oluşturmuş. Kalsiyum karbür de ne oluşturmuş? Asetilen oluşturmuş. Diyor ki yukarıda kireç taşından başlanarak asetilen elde tepkime denklemleri verilmiştir. Kalsiyum karbonat içeren 40 gramlık bir numune. Bakın bunu içeren 40 gramlık bir numune varmış. Numunenin tamamı yani bakın 40 gram. %50 verimli tepkimeye girdiğinde normal koşullarda 1,12 litre hacim kaplayan asetilen gazı oluşuyormuş. Buna göre başlangıçtaki numunenin saflık yüzdesi nedir? Arkadaşlar yapmam gereken şey benim şu. Buradaki asetilenin mol sayısını bulacağım. Geri gideceğim, oradan kalsiyum karbürü bulacağım. Kalsiyum karbürden geri gideceğim, kalsiyum oksiti bulacağım. Kalsiyum oksitten geri gideceğim. Kalsiyum karbonatın mol sayısını, oradan da kütlesini bulacağım arkadaşlar. Ama tepkime %50 verimle gerçekleştiği için diyeceğim ki buradaki kütle onun iki katıdır diyeceğim. Numunede 40 gram olduğuna göre 40 da bu ise yüzde kaçtır diyeceğim. Şimdi böyle anlatınca zor gibi geldi ama aslında bakın çok kolay. Hemen bakın beraber yapalım. Neydi? Hacimden mol sayısı hesaplama n eşittir V bölü 22,4. Yani hacim kaç verilmiş burada gördüğünüz gibi 1,12 verilmiş bölü 22,4 diyoruz. O da ne yapar bakın dikkat edin. Onda birinin yarısı yani 0,05 mol ne varmış benim elimde? Asetilen var. Bakın şimdi 0,05 mol asetilen oluşmuş. Katsayıları aynı kalsiyum karbürle. Demek ki burada harcanan da 0,05 mol. Bir üst tepkimede demek ki 0,05 mol kalsiyum karbür oluşmuş. Demek ki bu tepkimede katsayıları aynı olduğuna göre 0,05 mol kalsiyum oksit harcanmış. Burada demek ki birinci denklemde 0,05 mol kalsiyum oksit oluşmuş. Kimden? Katsayıları eşit olduğu için 0,05 mol kalsiyum karbonattan. Şimdi kalsiyum karbonattan 0,05 mol harcanmış. Ne zaman? Tepkime verimi %50 olduğu zaman. Arkadaşlar tepkimenin verimi %50 değil de %100 olsaydı, yani burada tamamı tepkimeye girmiş olsaydı 0,05 değil de onun iki katı, yani ne kadarı tepkimeye girerdi? 0,1 mol tepkimeye girerdi. Demek ki Benim elimde 0,1 mol kalsiyum karbonat katısı varmış. 0,1 mol kalsiyum karbonat katısı kaç gram gelir? Onu bulmam gerekiyor benim. Kalsiyum 40, karbon 12, 3 tane oksijen de 48, 60, 100. 0,1 bu nesi? Gram bölü mol arkadaşlar. Mol kütlesini buldum. 0,1 molü kaç gram gelir o zaman bunun arkadaşlar? 10 gram gelir. Numunenin tamamı ne kadardı? 40 gramdı. Bunun 10 gramı kalsiyum karbonatsa 40'ta 10 %25 yapar diyoruz. Altıncı sorumuz şöyle renkli güzel bir soru. Aşağıda verilen cam kapta eşit sayıda hidrojen atomu içeren C2H6, C3H8 ve C4H10 gazları bulunmaktadır. Bakın hidrojen sayıları eşitmiş. O zaman mol sayısı ve kütlesi en fazla olanları sormuş arkadaşlar bize. Dikkat edin. Şimdi hidrojen sayıları eşit olduğuna göre bakın 6, 10 ve 8. 6, 10, 8. Arkadaşlar bu sayıları benim eşitlemem gerekiyor. Değil mi? Bu sayıları benim eşitlemem gerekiyor. Bu sayıları ben kaçta eşitlerim? Birincisi neydi? Bir kere onu yazalım. C2, ikincisi C4, üçüncüsü de C3H8. Hidrojen sayılarını kaçta eşitlerim? 10, 6, 6 kere 8, 48. Valla herhalde 120'de eşitleniyor arkadaşlar. 120 değil mi? 6, 60, 10. 120 için bakın kaçla çarpacağım ben bunu şöyle. 20 ile çarparım. 120 için bunu kaçla çarpacağım? 12 ile çarparım. 120 için bunu kaçla çarpacağım arkadaşlar? Şöyle 15 ile çarpacağım. Evet. Maalesef böyle biraz bizi yoracak bir şey gibi ama yapacak da bir şey yok. Yani bu şu demek. Birincisinden 20 mol varsa, ikincisinden 12 mol varsa, üçüncüsünden 15 mol varsa her birisinin o zaman içerdiği hidrojen sayıları ne kadar olur? 120 mol olur ve eşit olur arkadaşlar. O zaman mol sayısı en fazla olan burada kim oldu gördüğünüz gibi? C2H6. Yani ne olmuş oluyor buradan? Etan, şöyle 6 yazalım. Etan gazı olmuş oluyor. Kütlesi en büyük olan kimdir diyor. Arkadaşlar kütlesi için benim çarpmam gerekiyor. Çarpacağım ama aslında çok da uzatmaya da gerek yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Hidrojen sayıları zaten eşit değil mi? 20 mol içerisinde 120, 12 mol içerisinde 120, 15 mol içerisinde 120 mol hidrojen var. O zaman bana karbon sayıları arasındaki ilişki lazım. O zaman burada karbon kaç tane arkadaşlar? 40 tane. Burada karbon kaç tane? 48 tane. Burada karbon kaç tane? 45 tane. O zaman en çok kim? İkincisi. Yani C4H10 yani bütan gazınınki olmuş oluyor. Dolayısıyla etan, bütan, etan, bütan. Evet. Cevabımız D seçeneği.
Alüminyum metalinin asitlerle ve kuvvetli bazlarla tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar. Biliyoruz arkadaşlar, amfoter metal olduğu için oluyor değil mi? Bir miktar saf alüminyum sülfürik asitle tam verimli tepkimesinden 6,72 litre hacim kaplayan hidrojen gazı oluşuyormuş. Şimdi bir kere burada neyi bilmem gerekiyor arkadaşlar? Alüminyum bakın sülfürik asitle tepkimeye girdiği zaman nasıl bir tuz meydana gelir? AlSO4'ün formülü ne? Bunu bulmam gerekiyor. Bunu bulmak için de alüminyumun bileşiklerinde kaç değerlik aldığını bulmam gerekiyor. Alüminyum 13 olduğuna göre arkadaşlar şöyle kısa yoldan 2, 8, 3 diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu 3A grubunda olduğu için alüminyum kaçtır? Artı 3 değerlik alıyor diyebilirsiniz. Alüminyum artı 3 değerlik alırken sülfat eksi 2 değerlik alıyorsa şöyle çaprazladığınız zaman ne olduğunu görürsünüz. Al2 SO4 3 olduğunu görürsünüz. Al2 SO4 3 olduğunu görürsünüz. Sülfattan 3 tane var. 3 kere 2 6. Dolayısıyla burada da arkadaşlar 3 tane hidrojen gazı oluşuyormuş. 6,72 litre hidrojen gazı oluşuyorsa N eşittir V bölü 22,4. Yani 6,72 bölü 22,4'ten 0,3 mol olur. Buradaki hidrojen 0,3 mol ise oluşan alüminyum sülfatta katsayısı 1 olduğu için 0,1 mol. Harcanan sülfürik asit 0,3 mol. Harcanan alüminyum ise katsayısı 1 olduğu için 0,1 moldür diyoruz arkadaşlar. Peki bana neyi soruyor? Harcanan alüminyumun kütlesini soruyor. 1 molü 27 gramsa 0,1 molü kaç gramdır? 2,7 gramdır. Cevabımız A seçeneği. 8. sorumuzda diyor ki bakın yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunan bileşikler hidrokarbon olarak adlandırılır. Hidrokarbonlar yakıldıklarında karbondioksit ve su oluşur. Daha önce bunlardan arkadaşlar aslında bahsetmiştik hidrokarbonlardan. Propan ve oksijen gazlarının bulunduğu kapalı bir kapta artansız bir yanma tepkimesi gerçekleştiriliyor. Hemen yazalım arkadaşlar. C3H8'i şöyle oksijenle tepkimeye sokacağız. Ne olacak? Karbondioksit ve su meydana gelecek. Hemen tepkimeye denkleştirelim. 3 tane karbon olduğu için başına 3 yazdım. 8 tane hidrojen var, başına 4 yazdım. 3 kere 2 6, 4 daha 10. Başına kaç yazdım? 5 yazdım. Şimdi artansız bir yanma tepkimesi olduğuna göre kabaca şöyle diyebilir miyim? Mesela bundan 1 mol tepkimeye giriyorsa bundan 5 mol tepkimeye giriyor. Bundan 3 mol oluşurken bundan da 4 mol oluşuyor. Yani genelleme, çünkü bana herhangi başka bir şey vermemiş. Molekül sayısı artmıştır diyor. Arkadaşlar bakın girenlere bakın, 6 mol molekül girmiş. 7 mol molekül oluşmuş. Dolayısıyla artmıştır. Evet doğru, artmıştır. Toplam kütle korunur. Bütün kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Bunda zaten sıkıntı yok.
Tepkime sonunda kaptaki karbondioksitin kütlesi suyun kütlesinden azdır demiş. Karbondioksit bakın mol kütlesi ne kadar arkadaşlar karbondioksitin? Karbon 12, 2 tane oksijen 32, toplam 44 yapıyor bunun. Nesi? MA'sı. 3 mol olduğuna göre 3 kere 44 yukarı doğru yazalım arkadaşlar. 120, 132 mi yapıyor? 132 gram yapıyor. Peki su burası 2, burası 16 olduğuna göre 1 molsu ne kadar? 18. 4 kere 18, 36, 72 gram yapıyor. Dolayısıyla karbondioksitin kütlesi suyun kütlesinden azdır. Yanlış bir ifade, daha fazla gördüğünüz gibi. Cevap ne? C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar bir grafik verilmiş gördüğünüz gibi. Bu grafikte oksijenin ve kromun zamanla kütlesinde meydana gelen değişim gösterilmiş. Oksijen 10,4 gramken başlangıçta 4 gram kalmış. Şöyle yazalım mı? Oksijen o zaman nedir? Şöyle biraz büyütelim isterseniz. Şu aşağıda seçenekler nasıl olsa beraber bakarız sonra. Şöyle yapalım. Oksijen ne kadar? Demek burada 6,4 gram oksijen tepkimeye girmiş. Peki krom ne kadar girmiş? 10,4'ün tamamı girmiş arkadaşlar. Demek ki eksi 10,4 gram da ondan girmiş. Değil mi? Peki diyor ki bana oluşan bileşiğin formülü nedir? Bileşik elementlerin kütlece birleşme oranı nedir? Bir kere ben önce şunu bulmak isterim. Bu daha kolay çünkü. Bileşikteki elementlerin kütlece birleşme oranı. Şimdi kromun kütlesi ne kadarmış bileşiğin içerisinde? Şöyle diyelim ona. M krom bölü M oksijen zaten bana soruluyor. Kromun kütlesi ne kadar? 10,4. Diğerinin ne kadar? Oksijenin 6,4. Yani 104 bölü 64. Ne kadar sadeleştirebiliriz bunları? 52'ye 32 yapar. 26'ya 16 yapar. 13'e 8 yapar. Değil mi? 13'e 8, 13'e 8. Bakın şurada var bir tane 13'e 8. Burada var bir tane 13'e 8. Bir de bana neyi soruyor arkadaşlar? Bileşiğin formülünü soruyor. Şimdi bileşiğin formülü için kromun mol sayısını yazıp oksijenin mol sayısını yazıp, değil mi? Bu şekilde daha sonra tam sayıları yuvarlıyoruz biz bu tip sorularda. Şimdi kromdan ne kadar var? 10,4 gram var. Bölü mol kütlesi ne kadar arkadaşlar kromun? 52 bölü 52 diyeceğiz. Şöyle 104 bölü 520 yaparsak şuradan tam 2 kalır. Yani 0,2 mi oldu? Kromdan 0,2 var. Oksijenden ne kadar var? 6,4 gram var. 16'ya bölersek şöyle yaptık, şöyle yaptık. 64 16'ya böldük. Kaç çıktı? 4. O zaman o da ne yaptı? 0,4 yaptı. Krom 0,2 şöyle. Oksijen 0,4. Tam sayı yaparsak 10 ile çarpayım. Krom 2, oksijen 4. Sadeleştirdim. Ne oldu arkadaşlar? Krom O2. CrO2 yani krom 4 oksitle. Evet bakalım CrO2, CrO2. Evet ikisi de tutan bu var arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğiymiş.
Bundan sonra arkadaşlar ders notlarımızda kazanım kavrama testleri var. Bunların çözümleri yine kanalımda mevcut. Ben çözmüştüm bunları. Bunları da bu konunun üzerine çözmenizi tavsiye ederim. Lütfen abone olun. Görüşmek üzere.